Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda yer şekillerinin oluşumunda e, hareketlerden hangileri etkili olmuştur diye soruyor. Bakın biraz önce söyledik. Boz, Aydın, Menteşe, Madra, Yunt gibi dağlar. Kırıklı dağlardır. Kırık, kırılarak oluşmuş. Tabakaların yapısı sertse sıkıştırmalar, yan basınçlar sonucu kırılır. Eğer esnekse kıvrılır demiştik. Kırıklı dağların oluşmasında kırılma hareketi dediğimiz orojenez etkili olmuştur. Epirojenezle ilgili değildir. Özellikle kırılmayla etkili olmuştur. D seçeneği diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda Türkiye'deki dağ kuşaklarının ana hatlarıyla doğu-batı doğrultusunda uzanırlar. Evet, genellikle dağlarımızın uzanış şekli böyle. Dağların uzanış doğrultusunu etkileyen temel faktör hangisidir? Dağların uzanış şeklini etkileyen temel faktör dağların e, arkadaşlar özellikle Karadeniz'de, Toroslar'da bu şekilde uzanmasında dağlarımızın genel olarak sebep Avrasya yani Avrupa ile Asya ile Afrika'nın kuzeyden ve güneyden sıkıştırması sonucu dağlarımız doğu-batı doğrultusunda uzanmıştır. Kıtaların kuzey-güney yönlü yaptıkları sıkıştırmalar diyebiliriz. Doğu-batı yönlü yapmaları yanlış. Yüzey şekillerinin genç ve yeni olması yükseltisiyle, dağların yükseltisiyle ilgili bir durumdur. Yarımadayla bulunmasıyla alakası yok. Ortalama yükseltisinin fazla olması yakın zamanda yükselmesiyle ilgilidir. Dağlarımızın uzanışını etkileyen temel faktör kuzeyden ve güneyden büyük kara kütlelerinin Anadolu'yu sıkıştırması ve bu şekilde dağlarımızın doğu-batı doğrultusunda uzanmasıdır. on birinci sorumuz, Türkiye'nin jeolojik yapısı düşünüldüğünde aşağıdaki alanların e, hangisinde çöküntü depremleri daha fazla görülebilir? Çökme dediğimiz çöküntü depremler ya da göçükme, göç, göçme ya da göçük depremler dediğimiz sahalar.
Kalker, jips, kaya tozu gibi eriyebilen kayaçların bulunduğu alanlarda mağara tavanlarının çökmesi sonucu çöküntü dediğimiz göçme depremler yaşanıyor. Tabii bu karstik araziye örnek vermiş. Karstik arazi en fazla ülkemizde arkadaşlar Akdeniz bölgesindedir. En az Karadeniz bölgesindedir. O yüzden Akdeniz bölgesinde karstik sahalarda e, mağaralar çok fazla bulunur. Çünkü yeryüzünden sızan, yer altına geçen sular karstik sahaları çözer, eritir ve yer altında, yer kabuğunun altında, e, toprağın altında büyük boşluklar oluşturabilir. En çok karstik arazi Akdeniz bölgesinde görebiliyoruz. O yüzden seçeneklere baktığımızda Antalya bölümü diyebiliriz. Bunun dışında çökme depremler için e, şuna da örnek verebiliriz. Madencilikle ilgili göçükler olabiliyor biliyorsunuz. Göçmeler olabiliyor, e, çökmeler olabiliyor. Madencilikle ilgili kazalar. Bunlar da örnek diyebiliriz. on ikinci soruda aşağıda verilenlerden hangisi yukarıda dünya haritasında verilen taralı alanların ortak özelliklerinden biri değildir? Gördüğümüz bu taralı alanlar Büyük Okyanus kıyıları yani Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz yer, Alp deprem kuşağı dediğimiz sahalar. Buralar dünyadaki büyük fay hatları. Fay hatlarından kaynaklanan genç yapıdaki araziler. Bu arazilerde bakalım hangi özelliği göremeyiz. A. Deprem riski fazladır. Evet, çünkü genç oluşumlu yapıdaki yapılar buralar, büyük fay hatları. Haliç kıyı tipi dış kuvvet yapısıyla oluşur. Haliç kıyı tipinin oluşması güçlü dalgalarla ilgilidir. Dış kuvvet fay hattıyla hiçbir alakası yoktur. Volkanizma fazladır buralarda. Evet, Pasifik Ateş Çemberi denmesindeki en büyük sebeplerden birisi aktif volkanların oldukça depremlerin bu bölgelerde fazla olması. Tarım toprakları mineralce zengindir. Volkanik arazileri düşündüğümüzde biraz önce söylemiştik. Evet. Sıcak su kaynakları hem fay kaynakları hem de aktif, yani fay kaynakları derken kaplıcalar, ılıcalar vesaire. Bunun dışında aktif bir volkanınız varsa bizim ülkemizde olmadığı için e, göremiyoruz. Geyser dediğimiz o sıcak suların fışkırarak çıktığında görebildiğimiz kaynaklar var. İzlanda buna güzel bir örnektir. Haliç kıyı tipinin oluşması için gelgitin kıyıda çok fazla olması lazım. Yani güçlü dalgayla ilgili bir durum. Akarsuyun ağız kısmının denize, okyanusa döküldüğü ağız kısmının e, özellikle dalgalar tarafından yarılması, parçalanmasıyla oluşur. Dış kuvvettir. İç kuvvet dediğimiz bu fay hatlarıyla hiçbir alakası yoktur.
on üçüncü sorumuz aşağıdaki, e, aşağıdaki haritada derecelerine, derecelerine göre etkili olan deprem alanları gösterilmiştir. Türkiye'deki deprem bölgelerini görüyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sıra dağların yaygın olduğu alanlar birinci derecede deprem bölgesidir demiş A seçeneğinde. Sıra dağların yaygın olduğu sahalar. Sıra dağlar Kuzey Anadolu'da da var. E, Toroslar dediğimiz bir sistem de var. Ama paralellik göremiyorum. Sıra dağlar daha çok kıvrımlı şeklinde uzandığı için kırıklı dağlar deseydi belki ya da kırık araziler deseydi daha çok paralellik görürdük. O yüzden çok e, iyi bir açıklama, doğru bir açıklama olmamış. B. Konya ve çevresi deprem bakımından tehlikenin en az olduğu alanlardır. Konya ve çevresi burası arkadaşlar. Evet, deprem ihtimali az. Beyaz renkli tehlikesiz bölgeler. Ege bölgesinin büyük çoğunluğu birinci derece deprem bölgesidir. Bakalım. Bakın birinci derecede çoğu, evet, birinci derecede deprem sahaları yer alır. Fay hatlarının geçtiği alanlarda deprem tehlikesi daha fazladır. Kuzey Anadolu fay hattı demiştik. Bakın. Batı Anadolu fay hattı, B A F. Ee, ve Güneydoğu Anadolu'daki fay hattı deprem riski yüksek. Şanlıurfa Mardin arasında deprem tehlikesi az olan yerdir. Ee, Şanlıurfa Mardin arası dediğimiz sahalar buralar ve buralarda evet deprem ihtimalleri düşüktür. A seçeneği sıra dağlarla paralellik gösterir demiş. Hayır, kırıklı dağlarla, kırılmayla deprem paralellik gösterir. A seçeneği yanlıştır. on dördüncü soru, aşağıdaki gösterilen yer şekillerinin hangisi e, yer şeklinin yandaki harita üzerindeki işaretli alanlardan hangisinde bulunduğu söylenemez? Volkanik bir dağ vermiş bize. Aslında hangisinde volkanik bir dağ rastlayamayız demiş. Manisa Kula Volkanı demiştik Ege'de hatırlarsanız. İç Anadolu'da Erciyes, Hasan Dağı diyebiliriz. Birçok örneği var. Ee, Doğu Anadolu'da Ağrı, Tendürek, Süphan diyebiliriz. Örnekleri bunlar. Daha birçok örneği var. dört numaralı yer Güneydoğu'da Karacadağ demiştik hatırlarsınız. Aynı isimli İç Anadolu'da da vardı. Ama beş numaralı yerde Taşeli Teke ve Taşeli Platosu burası da. Taşeli Platosu'nun olduğu sahada böyle bir volkanik arazimiz, dağımız yok. Cevabımız Edirne'dir. E şıkkıdır.
on beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinin dağılışı ile kırık yani fay hatlarının dağılışı arasında paralellik görülmez? Fay hatlarının olduğu yerde depremleri rastlarız. Volkanizmaya rastlarız. Ilıca ve kaplıcaları da görürüz. Jeotermal enerji dediğimiz o kaplıcalardan, fay kaynaklarından elde edilen enerjidir. Bunları da görürüz. Biraz önce söyledim. Kırıklı dağ deseydi evet, ama kıvrım dağlarının olduğu yerlerde kıvrım adı üzerinde kırılma yok, kıvrılma var. O yüzden fay hatlarıyla paralellik göstermez. Sadece genç yapıda olması önemli. Bakın bu da çok karıştırdığımız bir şey. Genç jeolojik yapıdaki bir kıvrım mı, eski bir kıvrım mı? Neticesinde Appalaşlar, Urallar eski bir kıvrım. Orada bir genç arazi değiller. O yüzden fay hatlarından zaten, e, aktif faylardan bahsedemiyoruz. Karıştırırsanız böyle düşünebilirsiniz. on altı. Aşağıdaki haritada Türkiye'de kırık hatların en yoğun olduğu alanlar gösterilmiş. Yani fay hatlarının haritada verilen, gösterilen yerlerle ilgili hangisi yanlıştır? Depremlerin en yoğun olduğu alanlardır. Evet, kırık hatların depremlerin en yoğun alanlardır. Doğru. Yoğun olduğu yerlerdir. Sıcak su kaynakları fay hatlarıyla paraleldir. Biraz önce söyledik. Türkiye'nin yüksek alanlarıdır diyebilir misiniz? Her yer için söyleyemeyiz. Genç yapıdadırlar. Doğru. Kırık fay hattının olduğu yerlerdir. Kaplıca ve ılıca yaygın olur. Fay kaynaklarıdır, yaygın olur. Genç yapıdadırlar ama Türkiye'nin en yüksek yerleri illa bu fay hattının olduğu yerde vardır diyemeyiz. Tamam, genç araziler yüksektir genellikle ama illaki her yüksek alanlar da bununla beraber paralellik gösteriyor. Tam bu nokta diyemeyiz. Herhangi bir sıra daha olabilir ve çok yüksek olabilir. Kırığı olmayabilir. O yüzden cevabımız on altı C'dir. on yedinci sorumuz. Orojenez sonucunda oluşmuş horst ve grabenler haritadaki taralı alanlardan hangisinde görülür? Türkiye'de kırıklı dağlardır. Yüksek kısımlara horst, alçak kısımlarına graben diyoruz. Kırıklı dağlar en çok Ege bölgesinde görülür arkadaşlar. Yani A seçeneği. Diğer bir sorumuz. Türkiye'de linyit yataklarının linyit yataklarının en, e, çok geniş alanlarda bulunması. Bununla ilgili bir soru çözmüştük sanırım. E, sebebi genç oluşumlu olduğumuzdu.